Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ kânallâhu liyudille kavmen ba'de iz hedâhum hattâ yubeyyine lehum mâ yettekûn innallâhe bikulli şeyin alîm. Allah. Ve mâ kâne olmadı. Allahu Teala Hazretleri değildir. Liyudille dalalete sokar değildir. Allahu Teala dalalette kılmaz kavmen bir toplumu, bir milleti Allahu Teala dalalete sokmaz. Ba'de iz hedahum, onları hidayet ettikten sonra. Hidayette olan bir topluluk, yani sırat-ı müstakimi bulmuş, Allahu Teala'nın yolunu bulmuş bir topluluğu Allahu Teala dalalete sokmaz. Hatta yübeyyine lehum, onlara beyan etmedikçe, ma yettekûn, nelerden sakınacaklarını, nelerden korunacaklarını onlara beyan eder. Onlar da sakınmaları gereken şeylerden sakınmazlarsa bu sefer Allahu Teala onları dalalete sokar. Sokan Allahu Teala'dır ama sebep kuldur. Gösterilen yolu tutmalı. Yasaklara dikkat etmeli.
Yasaklardan sakınmalı. Eğer kul kendisine beyan edilen yasaklara dikkat ederse ne ala, ne güzel. Ama onlara dikkat etmezse bu sefer Allah-u Teala onu dalalete sokar. Kul diyemez ki ya Rabbi sen beni dalalete soktun. Ben soktum ama sen sokulmaklık oldun. Bunu hak ettin. Burayı iyi anlamak lazım. Allah-u Teala dalalete sokar bir kavmi. Nasıl? Onlara sakınmaları gerekeni beyan eder. Sakınırlarsa ne güzel. Sakınmazlarsa beyan ettikten sonra, Allah-u Teala bildirdikten sonra onlar o yasaklara dalarlarsa elbette ki bunlar dalalete sokulur. Yani yoldan çıkmış olur bunlar. Allah-u Teala bunları raydan çıkartmış olur. Kusur da kulun olur. Allah-u Teala'nın olmaz. İnna Allahe bi kulli şeyin alim. Allah-u Teala ise her şeyi hakkıyla bilendir. İnna Allahe şüphesiz ki Allah-u Teala Hazretleri lehu onundur mülküs semavati vel ardı, göklerin ve yerin mülkü onundur. Yuhyi o ihya eder, diriltir ve yumit öldürür, güldürür, ağlatır, verir, alır. Her şey onun. Evet. Ve mâ lekum sizin için yoktur. Min dunillahi Allahu Teala'dan başka min veliyyin dost ve la nasirin ve yardımcı yoktur. Yoktur. Bütün efendim bu sahte dostlukları, dostluk kapılarını kapatın. Bu köprüleri atın. Allah-u Teala'dan başka dostunuz ve yardımcınız yoktur. Müminler de dostumuzdur. O tabi Allah-u Teala'nın dostu olmanın devamıdır. Yani Allah-u Teala'nın düşmanı sizin dostunuz ve yardımcınız olamaz, olmamalıdır.
Evet. Ve siz Allah-u Teala'nın düşmanlarıyla irtibatınızı kesmedikçe Allah-u Teala'nın hakiki dostu olamazsınız ve o size yardımcı olmaz. Onun için kafirlerle köprüleri atmak lazım. Bağları kesmek lazım. Kafirlerle tamamen yani onlarla bizim saflarımız belli olması lazım. Onlar bir taraf, biz bir taraf olmamız lazım. Kafirlerin tarafında olmamak lazım. Efendim şartlar böyle gerekiyor, şurtlar böyle gerekiyor. İşte şart bu işte. Dostunuz Allah'tır, yardımcınız da O'dur. Ama gavuru bırakacaksın ki Allah-u Teala'nın dostluğunu ve yardımını göresin. Gavurla işbirliği içerisinde oldukça Allah-u Teala ile ipleri kesmişsin ve koparmışsın demektir. Burası çok mühim bir meseledir. Bugün bu gerçekler anlatıla anlatıla tam anlaşılmıyor. Yaşanmakla daha iyi anlaşılıyor. İşte bugün görülüyor. Avrupa'nın içerisinde 3 tane pis herif geberse bütün Avrupa ayağa kalkıyor. Hatta Müslümanlar bile oralara gidiyor, işte teröre karşıyız, marşıyız diyorlar. Ama bir günde binlerce Müslüman ölüyor. Hiçbir Avrupalı ayağa kalkmıyor. Kalkmaz. Kalkmaz. Ondan 3 kişi geberiyor. Bizden insanlar Avrupa'ya koşuyor. Onlarla kol kola girip terörü lanetliyorlarmış. Peki Avrupa niye terörü lanetlemiyor? Avrupa Avrupalığını, gavurluğunu, pisliğini yapıyor. Biz de Müslümanlığımızı yapalım. Müslümanız, Müslümanlığımızı yapalım. Müslümanca davranalım. Müslümanca bir tavır, bir duruş takınalım. Kafirden dost, domuzdan post olmaz. Olmaz.
Burada namazda okuduk dün ve de bugün. Allah-u Teala Mümtehine suresine şöyle başlıyor. Ya eyyühellezine amenu la tettehidû aduvvi ve aduvekum evliya. Ey müminler, benim ve de sizin düşmanlarınızı dost edinmeyin. Onlarla alışveriş yapın ama dostluk ilişkisi kurmayın. Onlarla müttefik falan olmayın. Böyle başlıyor sure. Böyle devam ediyor. Ben şimdi hepsini okuyamam. Surenin son ayeti de şöyle geliyor. Baş ayetini okudum. Ayetin bir kısmını. Son ayet de şöyle geliyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman edenler, la tetevellev kavmen, bir topluluğu dost edinmeyin ki galiballahu aleyhim, Allah onlara gazap etmiştir. Allah'ın gazap ettiği mel'un ve mağlubi aleyhim, mağlubi aleyhim velallâlin diyoruz ya, mağlubi aleyhim, yani üzerlerine gazap edilen bir toplumu dost edinmeyin diyor Allah-u Teala. Evet. Peki. Son ayet. Lekad tâbe. Şüphesiz elbette ve muhakkak tövbe kabul etti Allahu Allah. Döndü. Tövbe kabul etti. Alen Nebi, peygamber üzerine, vel muhacirin, Medine'ye hicret eden müminler, vel ensar, Medineli müminler, vellezîne etteba'uhum, ellezîne etteba'u, o muhacir ve ensar ki onlar Resulullah'a uydular. Allahu Teala Resulünü ve ona uyan ensar ve muhaciri onların tövbelerini kabul etti. Nerede uydular o ensar, muhacir ve ensar Resulullah'a? Yani bırakmadılar onu. Fi saatil usreti. Zorluk zamanında, zorluk vaktinde, Tebuk Savaşı'nda. Tebuk Medine-i Münevvere'ye çok uzak bir yerde. Şam'a yakın bir yerde. Aşırı sıcak bir ortamda Tebuk Savaşı'na çıkılıyor. Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki, bir yerde konakladık diyor. Öyle acız ki acımızdan sanki boyunlarımız kesilecek, kopacak yani.
Su yok, yiyecek bir şey yok. Hatta bazılarının böyle bu efendim bu şiddete, bu fakr-ı zarurete dayanamayanlar böyle biraz kalplerinde gelgitler oldu. Evet. Min ba'di mâ kâde, az kalsın olduktan sonra yezi'u kayar kulûbu ferîkın minhum, onlardan bir fırkanın kalpleri az kalsın kayar olduktan sonra Allah-u Teala onları kabul etti. Tümme tâbe aleyhim, onların tövbelerini kabul etti. Evet. Öyle açlık oldu ki, evet, adam hayvanı kesiyor. <clears throat> Onun yani gübresini sıkıyor. O gübresinden çıkan şeyi içiyor, gübreyi de yiyor. Açlıktan ölecekler neredeyse. Böyle bir zorluk Tebük Savaşı'nda yaşandı. Saatil usra. Zorluk vaktinde Resulullah'a uydular. Zorluk vaktinde Resulullah'a uymak da böyle genişlik, güzellik ortamında uymak kolay. Zor zamanda uymak, bırakmamak yani. İşte o zor zamanda Resulullah'ı bırakmayanların Allah-u Teala tövbelerini kabul etti. Hatta Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz Resulullah Efendimiz'e dedi ki, Ya Resulallah, yani dua Allah'tan hep hayır istedin, Allah-u Teala sana verdi. Bu biliniyor. Bizim için Allah'a dua et. Efendimiz dedi ki, bunu istiyor musun? Evet istiyorum dedi. Resulullah Efendimiz ellerini bu sefer kaldırdı. Dua ediyor, yağmur duası. Daha ellerini indirmeden gök sanki yere yarıldı, yere indi yani. O kadar yağmurlar yağdı. Orada yağmur yağdı. Kalktık oradan biraz ileriye geçtik. Baktık hiçbir şey yok. Kupkuru her taraf. Sadece askerlerin üzerine yağdı o yağmur. Ama o zorluğu, o güçlüğü yaşadıktan sonra. Burada o az önce söylediğim biraz düzelteyim. Yani onun hayvanın o gübresini sıkıyor diyor burada.
Onu içiyor. Geri kalanını da midesine bağlıyor böyle acdan. Karnına taş bağlamak var ya. Evet. İnnehu bihim raufur rahim. Şimdi şöyle güzel güzel Müslümanlık yaşıyoruz. Bu bize nasıl geldi? Bunu düşünmek lazım. Nasıl geldi? Şu mescitte secde yapıyorsun, alnına bir toz konmuyor. Ama Mescid-i Nebevi'de başını secdeye koy, kaldırdığın zaman da bazen burada çamur. Çünkü üstü kapalı değil, hurma dalları bile böyle örtülmüş. Yağmur yağdığı zaman altında halı yok. Halı yok altında Mescid-i Nebevi'nin. Bu bütün mescitlerin diyelim en büyüğü, en büyüklerin ikincisi Mescid-i Nebevi. Yağmur yağdığı zaman zemin ıslanıyor. O çamur içerisinde namaz kılıyorlar. Gene de kılıyorlardı. Biz de böyle güzel güzel yerlerde alttan ısıtma, üstten klima. Yok yok yani. Biz de böyle yerde de işte ama bu geçmişi unutmayacağız. Bu kadar rahat ortamda çok daha fazla ibadet yapmamız lazım. Çünkü bir sıkıntı yok. Zahmet yok. Evet. İnnehu Mevla bihim, onlara raufun çok şefkatli, rahimun çok acıyandır diyelim. Tekabbelallah, barakallah ila şerefin nebi sallallahu teala ve alihi ve ashabi meşayihina kafir ve imam tarikatna ve hadina. Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.